Merhaba shiftdelete.net izleyenleri, ben Erdem Pabuçyan. Bugün Jabra'nın Sport Pulse adlı ürününü inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu bir kulak içi kulaklık ama sporculara yönelik bir kulaklık. Yani normal bir Bluetooth kulaklık değil. Zaten fiyatı da bu yönde değil. Biraz yüksek bir fiyata sahip. Ama bu ürünün en büyük özelliği sizin kulağınızdan nabzınızı ölçebilmesi. Yani sol taraftan konumlandırılmış nabız ölçer sol kulağınızdan sizin nabzınızı ölçüyor ve gerçekten çok hassas bir şekilde ölçüyor ve nabzınızı anlık olarak takip edebiliyorsunuz uygulamasından. Tabii bir Bluetooth kulaklık mikrofona da sahip. Şöyle fiziksel olarak bir bakalım. İlginç bir yapısı var. Çok sağlam bir yapısı var. Sporculara yönelik olduğu için çok siz ne kadar hareketli olursanız olun, isterseniz atlayın, zıplayın, hiçbir şekilde kulağınızdan çıkmıyor. Kesinlikle çok sağlam. Hatta rahatsız derecede sağlam olduğunu da söyleyebilirim. Ama bu düşünülmüş. Gördüğünüz gibi birçok aksesuar geliyor yanında. Hem üst aksesuarı hem kulak içi aksesuarı. 4 ayrı boy var, beden var. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Yani rahatlığınız bu kulaklık için çok düşünülmüş. Ben denedim. Kendime rahat olanı, kendim için uygun olanı buldum. Siz de rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Aynı zamanda farklı bir aksesuar daha verilmiş. Şimdi Bluetooth kulaklık olduğu için boyu biraz uzun olmuş. Böyle taktığınızda arkada biraz potluk yapabiliyor. Bunun için de iki farklı renkte bir aksesuar verilmiş. Kablonun boyunu kısaltmak için kullanabiliyorsunuz bu aksesuarı. Özellikle çok hoş bir detay olduğunu söylemem gerekiyor. Çünkü açıkçası ilk çıkardığımda kutudan boyundan biraz rahatsız olmuştum. Bu şekilde onu da aşmışlar diyebilirim. Bunu herhangi bir Bluetooth cihaza bağlayabilirsiniz ya da NFC cihazına bağlayabilirsiniz. Çünkü ikisini de destekliyor. Hem NFC hem Bluetooth, ikisini de denedim. Gayet güzel bir biçimde çalışıyor bunlarla. Ama sadece Bluetooth bir cihaza bağlayacaksanız, örneğin bir iPod'a ya da herhangi bir Walkman'e bağlayacaksınız ve uygulamasını kullanmayacaksınız, çok gerekli bir cihaz olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü normal bir Bluetooth kulaklık için biraz aşırı bir fiyatı var. Ama siz bunu uygulamasıyla bir sporcu, profesyonel bir sporcu ya da sporla ilgilenen bir insan olarak kullanacaksanız o zaman parasının hakkını verdiğini söyleyebilirim. Bataryasından bahsedelim biraz. Yaklaşık 4-4,5 saatlik bir bataryası var kullanımda. Bunları uygulamasından takip edebiliyorsunuz. Jabra Sports Life adlı bir uygulaması var. Bu uygulamada her şeyi detaylı olarak yapabiliyorsunuz. Dilerseniz Jabra Sports uygulamasına bir göz atalım. Sonra da kaldığımız yerden incelememize devam edelim. Evet, sizlerle beraber Jabra Sports Life uygulamasını inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada batarya durumumuzu, kalp ritmimizi yani nabzımızı görüyoruz. Hangi uygulama, hangi aktiviteyi yapacağız? Bunu seçiyoruz. Ben en son mesela walking seçmişim, yürüyüş yapmışım. Ama bunun yanında koşu, skate, skiing, yani bisiklete binme, cross, her şey olabilir. Yani çok seçeneğiniz var. İstediğiniz herhangi birini seçebilirsiniz.
Burada ise ne yapılması gerektiğini söylüyorsunuz. Yani örneğin bir süre zarfı koyabilirsiniz. Yarım saatlik olabilir, yarım saat sonra beni uyar diyebilirsiniz. Uzaklık, hani 3 kilometre sonra beni uyar diyebilirsiniz. Ya da şu kadar kalori yaktıktan sonra beni uyar diyebilirsiniz. Bunlar da çeşitli. Yani bunları siz belirleyebiliyorsunuz. Belli nabız aralıklarında beni çalıştır diyebiliyorsunuz. Ki onun üstünüze çıkar, eğer nabzınız daha aşırı bir nabız olursa size uyararak yavaşla diyor. Eğer siz yavaşsanız sizi uyararak biraz daha hızlan diyebiliyor size uygulama. Bu çok hoş. Buradansa bu da güzel bir detay olmuş. Spotify'da kullanabiliyoruz. Jabra Sound'da. Jabra Sound'da Dolby Digital destekli. Yani siz Equalizer'da ayarlayabiliyorsunuz. Eğer cihazınızda bu özellik yoksa size kalmış. Burası ise siz aktiviteniz boyunca ne yaptığınızı gösteriyor. Örneğin ne kadar kalori yakmışsınız, ortalama nabzınız ne kadar, ne kadar süre koşmuşsunuz, ne kadar mesafe kaydetmişsiniz gibi. Şöyle hemen history kısmında yaptığınız çalışmaları görüyorsunuz. Örneğin buna basarsanız detaylı bir şekilde kaç dakika sürmüş, ortalama kalp atışınız, en yüksek kalp atış, en düşük kalp atış, kaç kilometre yol kat etmişsiniz ve bunu ne kadar hızlı yapmışsınız gibi birçok detay var. Bunlar çok güzel detaylar. Yani çok kullanışlı bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Özellikle spor hayatında büyük bir parça olan kullanıcılar için çok kullanışlı bir uygulama olduğu gerçek. Gördüğünüz gibi her şey grafiklerle size söylenmiş. Eğer GPS'inizi açarsanız haritada da sizin yaptığınız aktiviteyi de görebilirsiniz. Örneğin nerede zorlanmışsanız onu dikkatli bir şekilde takip edebilirsiniz. Yani haritada bu size belirli edilmiş. Nerede nabzınız yükselmiş, nerede düşmüş. Bunlar da takip edilebilir. Fitness test. 3 ayrı testimiz var. Gördüğünüz gibi. Bunlar da yapılabilir testler. Evet, yani uygulama az çok böyle. Tabii tamamen İngilizce bu uygulama. Kulağınıza da İngilizce olarak her şeyi aktarıyor. Dediğimiz gibi sol taraftaki düğmeye basarsanız da örneğin bunu herhangi bir aktivite zamanında basarsanız ne olduğunu söylüyor, ne kadar mesafe kaydettiğinizi, ne hızda olduğunuzu, kalp ritminizi, her şeyinizi size İngilizce olarak söylüyor. Nabız ölçtüğünü söyledik cihazın, sporculara yönelik olduğunu söyledik. Fakat bu eninde sonunda bir Bluetooth kulaklık sonuçta. Yani kablosuz bir kulaklık. Siz bunu yine en günün sonunda ya müzik dinlemek için kullanacaksınız ya da telefonla görüşme için kullanacaksınız. O yüzden hemen şöyle fiziksel özelliklerinden de bahsedelim. Gördüğünüz gibi değişik, ilginç bir yapısı var. Burada ortada bir tuş ve ses açma, yani play ve ses açma kısmı tuşları var. Bu tuşların çeşitli kombinasyonları var. İçinden bakabilirsiniz kombinasyonlara. Yani şarkıyı atmak, örneğin uzun bir süre 2 saniye boyunca basılı tutarsanız şarkıyı atıyor. Eğer arama gelirse çift tık çağrıyı reddediyor gibi çeşitli şeyleri var. Mikrofon da bu tarafa konumlandırılmış durumda. Şarj nasıl oluyor? Hemen onu da gösterelim.
Gördüğünüz gibi bu silikonlar çıkabiliyor, değişebiliyor gördüğünüz gibi. Sağ tarafta bir micro USB'den çıkış görüyorsunuz. Bu cihazınızın şarj olmasını sağlıyor. Kablosu da kutusundan çıkıyor. Hemen şöyle gösterelim. Ufak bir micro USB kablo. Bu da cihazı taşımanız için düşünülmüş, çok şık, güzel bir kutu konmuş. Çok güzel bir detay olduğunu düşünüyorum çünkü çok beğendim. Kullanırken de açıkçası bununla kullandım, bununla taşıdım. İçine herhangi bir aparatla sıkıştırabiliyorsunuz. Kulağınıza gayet yeterli oluyor kulaklığınızı taşımak için. Biraz da ses performansından bahsedelim dilerseniz. Çok iyi, aşırı iyi bir ses performansı olduğunu söyleyemem. Yani şöyle diyeyim, cihazın yaklaşık 550-700 lira arasında değişen bir fiyatı var. Bu fiyatlara çok daha iyi ses kalitesine sahip olan kulaklıklar alınabilir. Ama tabii dediğimiz gibi bu sporcuları düşünen bir kulaklık olduğu için, onlara yönelik bir kulaklık olduğu için bu ses biraz göz ardı edilmiş durumda ama kötü değil. Kesinlikle sizi tatmin eden bir ses performansı var. Basları gayet iyi, tizleri biraz daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum ama yani günün sonunda pişman olmuyorsunuz aldığınızdan. Ses performansı bir şekilde yeterli geliyor ki ben çok kulak içi kulaklık kullanmayı da sevmem ama gayet rahat bir şekilde kullandım bu kulaklığı. Cihazın sağlam bir yapıya sahip olduğundan bahsetmiştik. Bu cihaz suya, toza ve şoka karşı dayanıklı ama tabii yani bununla dalmamanız gerekir, öyle bir su geçirmez yapısı yok ama yağmur olur, ter olur ya da duşta herhangi bir su olur. Bunlara karşı sağlam bir yapısı olduğu söylenebilir. Fiyatına gelelim biraz. Şimdi yüksek bir fiyatı var dedik cihazın. Yaklaşık 550-600 seviyelerinden başlıyor. 700 liraya kadar çıkıyor. Hepsiburada.com'da 700 liralık bir fiyatı var, satış fiyatı var cihazın. Ya hoş bir kulaklık, kesinlikle hoş bir kulaklık ama eğer siz bir sporcu değilseniz ya da sürekli bir spor halinde değilseniz, bu aktiviteleri yapmıyorsanız bu fiyatların verilmesi gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü bu fiyatlara çok daha başarılı ses kalitesi olan, daha kompakt olan cihazlar, kulaklıklar bulmak mümkün. Ama siz ben bu işi profesyonel olarak yapıyorum ya da spor hayatımın büyük bir parçası diyorsanız nabzınızı kontrol etmek için, aktivitelerinizi kontrol etmek için çok yararlı. Çünkü çok güzel bir uygulamayla beraber geliyor. Yani siz bu uygulamayı aktif bir şekilde kullanıp performansınızın nasıl geliştiğini ya da nasıl gelişmediğini, neler yapmanız gerektiğini çok iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Evet, ürün kullanışlı bir ürün. Bunu demiştik zaten. Özellikle nabzınızı anlık olarak takip edebilmeniz çok hoş ama yüksek bir fiyatı var. Düşük bir fiyat yok kesinlikle. O yüzden ne istediğinizi bilmeniz lazım. Eğer bir sporcuysanız bunu alabilirsiniz. Eğer değilseniz, spor sizin için çok önemli değilse almanız çok mantıklı bir karar değil açıkçası. Evet, inceleme bu şekilde arkadaşlar. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.